Personal life.
Kişisel hayat.
Body parts.
Vücut bölümleri.
Head.
Baş.
Neck.
Boyun.
Shoulder.
Omuz.
Eye.
Göz.
Mouth.
Ağız.
Nose.
Burun.
Ear.
Kulak.
Arm.
Kol.
Stomach.
Karın.
Knee.
Diz.
Leg.
Bacak.
Foot.
Ayak.
Toe.
Ayak parmağı.
Finger.
Parmak.
Hand.
El.
Gender.
Cinsiyet.
Male.
Erkek.
Female.
Kadın.
Hair.
Saç.
Curly hair.
Kıvırcık saç.
Wavy hair.
Dalgalı saç.
Straight hair.
Düz saç.
Long hair.
Uzun saç.
Short hair.
Kısa saç.
Height.
Boy.
Weight.
Kilo.
Short.
Kısa.
Of medium height.
Orta boylu.
Tall.
Uzun.
Slim, thin.
Zayıf.
Medium weight.
Orta kilolu.
Fat.
Şişman.
Age.
Yaş.
Old.
Yaşlı.
Young.
Genç.
Clothes.
Giysiler.
Jeans.
Kot pantolon.
Jacket.
Ceket.
T-shirt.
Tişört.
Shoes.
Ayakkabı.
Skirt.
Etek.
Short.
Şort.
Jumper.
Kazak.
Coat.
Mont, kaban.
Headscarf.
Eşarp.
Gloves.
Eldiven.
Raincoat.
Yağmurluk.
Trousers.
Pantolon.
Shirt.
Gömlek.
Dress.
Elbise.
Accessories.
Aksesuarlar.
Handbag.
Çanta.
Umbrella.
Şemsiye.
Hat.
Şapka.
Cap.
Şapka.
Glasses.
Gözlük.
Sunglasses.
Güneş gözlüğü.
Scarf.
Atkı.
Earring.
Küpe.
Seasons.
Mevsimler.
Spring.
İlkbahar.
Summer.
Yaz.
Autumn.
Sonbahar.
Winter.
Kış. Diğer önemli kelimeler.
Wear.
Giymek.
Know.
Bilmek.
Travel.
Seyahat etmek.
About.
Hakkında.
Want.
İstemek.
Buy.
Satın almak.
Has got.
Var.
Weather.
Hava.
Hot.
Sıcak.
Hiking.
Doğa yürüyüşü.
Celebrity.
Ünlü.
Try on.
Denemek.
What?
Ne?
Why?
Neden?
Who?
Kim?
How often?
Ne sıklıkla?
How?
Nasıl?
What kind of?
Ne tür?
Grammar.
Dil bilgisi konuları.
Possessive adjectives.
Aitlik sıfatları.
I.
Ben.
My.
Benim.
He.
O.
His.
Onun.
She.
O.
Her.
Onun.
It.
O.
Its.
Onun.
We.
Biz.
Our.
Bizim.
You.
Sen.
Your.
Senin.
They.
Onlar.
Their.
Onların. Haydi örnek vererek pratik yapalım.
What is your name?
Senin adın ne? My name is Sıla, benim adım Sıla.
His car is red.
Onun arabası kırmızı. Her name is Zümra, onun adı Zümra.
Eğer bir özel isim ile aitlik vermek istersek, ismin sonuna kesme işareti koyarız ve s ekleriz.
John's nose.
John'un burnu.
Sally's bike.
Sally'nin bisikleti.
Simple present tense.
Geniş zaman. Geniş zamanı alışkanlıklarımızı, rutinleri veya sürekli tekrarlanan eylemleri anlatmak için kullanırız. Cümleye yapar, eder gibi anlam katar. Olumlu cümle yapısı. Önce cümleye özne ile başlarız, sonra fiilimizi koyarız. Eğer özne tekil veya he, she, it ise fiil sonuna s eki alır ancak özne çoğul veya I, we, you, they ise fiil hiçbir ek almadan yalın halde bırakılır. Sonra nesne varsa fiilden sonra ekleriz.
He plays tennis.
O tenis oynar.
I play tennis.
Ben tenis oynarım. Cümleyi olumsuz ve soru yaparken kullanacağımız iki tane yardımcı fiilimiz vardır. Bunlar, do ve does, yardımcı fiilleridir. He, she, it ve tekil özneler, does, alır. I, we, you, they ve çoğul özneler, do, alır. Olumsuz yapmak için bu fiillere, not, ekleriz, kısaca, doesn't ve don't olarak söyleriz. Cümlede ise özneden sonra koyarız.
He doesn't play tennis.
O tenis oynamaz.
I don't like cats.
Ben kedileri sevmem. Soru yaparken gene, do ve does, yardımcı fiillerini kullanırız. Ancak yardımcı fiiller öznenin önüne almamız gerekir.
Does he play tennis?
O tenis oynar mı?
Do you like cats?
Sen kedileri sever misin? Soru zamiri kullanmak istiyorsak en başta söyleriz.
What time do you go to school?
Saat kaçta okula gidersin? Cümlede zaman ve yer ifadeleri en sona eklenir.
I have maths lesson at half past nine.
Benim saat dokuz buçukta matematik dersim var.
She rides a bike in the park on Sundays.
O pazartesi günleri parkta bisiklete biner.
Sıklık zarfları.
Always.
Her zaman, daima.
Usually.
Genellikle.
Often.
Sık sık.
Sometimes.
Bazen.
Rarely.
Nadiren.
Never.
Asla, hiç.
How often do you read a book?
Ne sıklıkla kitap okursun?
I always read a book.
Ben her zaman kitap okurum. Daha fazlası için abone olmayı unutma.